Aşkım. Önce oraya sık. Manyak mısın?
Ne oldu?
Ne hale getirdin üstümü?
Bir şey olmaz, çıkar.
Bugün günlerden pazartesiymiş. Nasıl?
Bip bip.
Barışma.
Yapıştır aşkım. Bak. Aşkım lütfen her yerine düzgün sık. Böyle hızlı hızlı yapmana gerek yok.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok yani, anladık.
Ufak ufak, azıcık azıcık. Tamam daha dur aşkım, buraya sık önce. Tamam sık sık, süre bitmiyor. Bir hakkımız var. Sık her yerine sık. Tamam. Şimdi senin o 50 saniye sıktığını... Pardon aşkım. Pardon aşkım.
Aç, aç, bir şekilde aç, havaya kaldır. Havaya kaldır yarrağım, yetme.
Aşkım.
Ağzına sıçtın.
Ah. Dur dur onu yırtayım.
Hayır gitme gitme. Gitme gitme. Gitme.
Tamam tamam. Gitme. İz kalacak aşkım. Çok kötü kalacak.
Bak G'si gitmiş.
Gitmedi aşkım, yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum, görmüyor musun?
Görmüyor musun? Görmüyorum.